Evet, selam. Araç boya işlemi görmüş. Fakat kendi orijinal rengiyle renkler birbirini çok fazla tutmuyor. Biri daha açık, biri daha parlak, biri daha koyu gibi durumlar olabiliyor arkadaşlar. Bunun birkaç sebebi var. Genelde uygulanan boya kodları üretici firmanın belirlemiş olduğu koda göre hazırlanıyor boyalar. Bu kod nerede yazıyor? Bu kod aracın motor kaputunun altında veya sol kapı direğinin orada yazıyor. Tüketici olarak bu kodu çok anlama şansımız olmayabilir. Bu bir reçete gibi düşünebilirsiniz. Bu reçeteyi o araçla ilgili boya işlemi yapacak olan teknisyen arkadaş alıyor. Bir <coughs> cihazı varsa cihaz üzerinden mikserden boyasını hazırlıyor. Ondan sonra kartela ile birlikte en yakın varyantı yakalamaya çalışıyor ve o varyantla birlikte araç üzerine uygulamayı yapıyor. Şimdi renk tonunun farklılıklarının olmasının birçok sebebi var ama en basit sebeplerinden bir tanesi aslında arkadaşlar aracın yaşıyla ilgili. Yani araç evet orijinal olabilir ama yaşından dolayı, güneşle temasından dolayı, boyanın renginin solmasından dolayı yeni boya uygulaması yapıldığında renkte biraz farklılık oluşabilir. Bazen şu hata oluyor. Gün ışığı haricinde kapalı ortamda çok gün ışığı olmayan yerlerde o kartelalarla rengi yakalamaya çalışıyoruz. Bu da gün ışığına çıktığında araç ton farkına sebebiyet verebiliyor. Boyanın uygulamasıyla ilgili tabii fabrikada uygulanan boyayla daha sonra uygulanan boya arasındaki el yordamı da biraz farklı. Bir tarafta robotlar tarafından boya yapılırken diğer tarafında el yordamıyla boya atılmaya çalışılıyor. Bu sebepten dolayı boyanın düştüğü zemin ve özellikle de metalik renklerde de bu tarz farklara sebebiyet verebiliyor. Genel bir bilgi olsun istedim. Tabii bu işin profesyonelleri, zanaatkarları, ustalarımız var. Ustalarımızın bu konudaki tecrübeleri çok hassas. Hepsini çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.